İrelia'ya gitti.
Oo. Emaneti çekti.
Kontrol edeceğim. Kariyerinde ilk kez olabilir.
Yani onlar zaten işin zor kısmını hallettiler. Çeyrek finale kendilerini attılar zor da bir maçın ardından. Dolayısıyla buradaki mağlubiyet bir önceki maçta alınacak mağlubiyet kadar yıkıcı olmayacaktır ama hazır buraya gelmişken Regarnor'un pick'ımlarını da tutturayım desinler artık yani.
Aynı şekilde, aynı şekilde. Bu arada 3.
Hepsinin de.
4. sıra
Her ikisinden de puan alıyorsun. Alt koridora çok yakın. Syndra da geldi. Clid'e teslim ediyor orada. Şimdi Ruler.
Oo, değse eğer skor çıkabilirdi oradan.
Yani şöyle BDD geldiği için yalnız Karzi'nin buradan çıkabilme ihtimali yok.
Yalnız BDD geldi buraya.
Hatta Kaiser de düşecek mi? Zayıflar acımayı yemedi ama şimdi Clid'in baltası.
Düşecek, düşecek.
Sağ sol. Kaiser'den yeterince iyi gelir. Ay. Alamet bölgesinde daha kalabalık olan taraf Gen.G. Rascal bu arada ultisini kullanıyor. Armut birazcık hasar aldı. Kendi ultisini de kullandı ve sıçrayı da atmak durumunda. Rascal takip etmeyecektir muhtemelen Armut'u burada derken sıçrayı attı, sersemletti ama skora yeter mi? Hayır. Rascal'dan bir sıçra gelmiş oldu böylelikle. Burada bir 4'e 4 var. Elyoya yalnız yarı canda ve 6. seviye olan bir Miss Fortune var. Artık Karzi'nin attığı amansız takiplere çok dikkat etmesi lazım ama burada tutturmayı başardılar ve şimdi Yuumi ultisini yememeye çalışacaklar. Mermi manyağında yemedi. Karzi'nin canı çok az. Clid geliyor arkadan. Life almaya çalışmasalar mı acaba?
Hayır.
Karzi'den gelen sıçra bu arada kurtardı onu. Clid'in baltası gelmeyecek. Yani çok ufak marjlarla Armut'un başı dertte.
Orada bence Olaf korkusu o. Eyvah.
Olaf Korkusu. Ünlü bir Iron Maiden şarkısıdır.
Armut'un yapabileceği çok bir şey yok burada.
Armut <laughs> burada düşüyor. Ve üst koridordan bu arada alamet de açıldı. Şimdi LNG'nin az önce düştüğü tuzağa Gen.G tabii düşme ihtimali daha düşük bir takım. LNG üstünlüğe sahipken bunu zorlamak istememişti. Ama burada Gen.G tabii çok daha iyi kararlar alabilen bir takım olduğunu göstericesine üst koridordan alameti bıraktılar. Şimdi ikinci kuleyi de alacaklar. Burada 3 kişi olduklarını hatırlatalım.
Victor geliyor buraya ama savunabilecekler mi emin değilim.
Oraya gelen kontrol totemiyle beraber bölgeyi de Lucian ciddi şekilde önde bu arada.
Şimdi baktığımız zaman evet.
Yani bir kere ihtişamlısını bitirmiş durumda. MF için aynısını söyleyemiyoruz. Koridorda kaybettiği minyonların bir kısmını telafi edecek kadar da bir altın almış oldu. BDD zayıf aracıma yine tutuyor ve ters taraftan gelen Clid Humanoid anında kullandı sıçrayı ama ulti geldi BDD'den. Zayıflara acıma gelmeyecek ama baltaları sallayan Olaf oldukça tehlikeli bir rakip. Kırmızı güçlendirmede Elyoya kendisininkini Rascal'a kaybettikten sonra şimdi içeri doğru girdi. Clid'i tekmeleyemedi. Ragnarok varken o tekme gelmiyor. Kaiser kaçabilecek mi? Carzzy bekliyor onu. Çıkmayı başardılar. Humanoid eğer ihtimale karşı takım arkadaşlarına desteğe geldi ama ya Clid'in herhalde Ragnarok'un gelmediğini düşündüler orta koridor aksiyonundan sonra ama Hareket serisine güzel bir son olurdu. Tabi bu kadar canlar azalmışken de Clid fink atmaya devam ediyor haritanın değişik köşelerinde. Yalnız üzerine gidecekler Ruler'ın. Ruler'ı yalnız buldular. İnfaz ve yetti. Yalnız ışınlanlar geliyor karşılıklı.
Işınlan. Çift ışınlan.
Rascal ultisini kullanacak. Kayseri olacak. Karzi'nin ise buradan çıkışı çok kolay gözükmüyor. Amansız takip baltadan kaçtı.
Armut'un da yalnız dikkatli olması lazım.
Karzi'nin sıçrası yok. Ama Clid çok rahat o hasarı çıkartacak. Armut arkadaki minyonlara yetişmeye çalışıyor.
Öldürme Elyo'yu onu.
Elio'yu az kalsın öldürüyordu. Şimdi bir koruma güdüsü geldi. Armut'tan güzel sersemletme. Rascal dışarıda bıraktı ama BDD getirecekler mi? Her ihtimale karşı ultiyi de bıraktı ki arkaya. Gelemesinler üzerine ama yine skor avantajıyla ayrılan burada Gen.G oluyor. Daha doğrusu birebir bir değişim oldu ama kuleyi de alarak avantajı lehlerine çevirdiler.
Altın farkı 3500, bu kuleyle birlikte 4000'i geçecek.
İşe dahil olduğunda birazcık gecikmiş olma ihtimalinden korkmuyor değil. Elio'ya takıma ikinci ejderi kazandıracak. Burada bakalım bir okyanus mu yoksa bulut ruhu mu alev ruhu mu göreceğiz? Bulut ya da alev olacak.
Hele bu kadar öndeyken yani düşmesi çok çok daha uzun süre alıyor Humanoid.
Zayıfları acıma tuttu burada. Humanoid'in sıçrası var. Kullandı. Yuumi ultisinden kaçtı ama Olaf'tan kaçış yok. Tam olarak bu kombodan bahsediyorduk. Ruler çekim alanına ve kaos fırtınasına yakalanmış olsa da Victor'un şu dakikadaki hasarı oldukça limitli. Ya burada iyimser bir denemeydi. Rakibin hamle yapmama ihtimali vardı. Ses dalgası tuttu bu arada. Şimdi infaz da geliyor. Çalamadı. Olaf da kaldı burada ve Clid sırtındaki Yuumi ile beraber yerine sabitlediği Karzi'yi yakalayabilecekler mi? Nispeten hareketli bir şampiyon oynuyor Karzi orada. Ki zaten bu arada ilk dakikaları da görece sakin ve rahatsız edilmeden geçirdi bir yandan da.
Onu da hatırlatalım.
Clid yeniden rakip ormanda, yani korkusuzca bu hamleleri yapabilmeye devam ediyor. Armut içeri girdi ama Yuumi ultisi var. Armut da kendi ultisini kullandı. Hasarın bir kısmını karşılıyor ama buradan çıkması mümkün mü? Suya hapis tutmadı. Sersemletme geliyor yalnız. Armut hayatta kalabilecek mi? Mermi manyağı son hasarı verdi. Humanoid de bu arada ters bir noktada kalıyor ama oradaki bıraktığı çekim alanı.
Humanoid.
BDD bu arada zayıfları acıma tuttu. Karzi'nin başı dertte. Karzi oradan hemen amansız takiple uzaklaşıyor.
Ya bayağı büyük bir hata geldi Armut'tan.
Ya içeri o uçar bıçakla girmek ölüm fermanı oldu kendisinin.
Yani. O öyle bir zaten tık diye hasar yedi ki sanırım MF'ten geldi o.
Yuumi'nin yavaşlatması olmasa arkadan aslında çıkabilecekti bir ihtimal ama o kadar takip edebilecek şey varken çıkamadı.
Ya her halükarda kaybedilecek. Bu alev ejderi de Gen.G'ye gidiyor. Yalnız öne geçti Rascal altında. Bu aldığı skorla beraber. Humanoid bu arada tespit edildi.
Oo.
Humanoid'in başı dertte. Clid'in Ragnarok'u var.
Humanoid öldü.
17. seviye.
Ve şimdi Ragnarok'u aktifleştirdi. Kaos fırtınası da geldi. Üzerine bir de Ruler'ı almaya çalışacak ama o da mümkün olmuyor.
Sıçrasını da kullandı ve üst koridorda tamamen kontrol kaybedilmiş durumda. O inhibitör kulesine gidecekler gibi ve şu an üstüne dönen sadece Armut var.
Tutamaz.
Bu inhibitör kulesini bıraktı gibi gözüküyor bu arada Mad Lions.
Tutamaz.
İnhibitörün kendisini de bırakacak mı? En azından bir kuleyle cevap verecekler ama inhibitörü de tutma şansları kalmadı.
Ve Clid tek başına. Bu arada BDD'nin üzerine doğru gidiyor. Serilda da kullanıldı ama Yuumi ne bela bu şampiyon. Elyoya içeri giremeyecek. Zayıflara acımada güzel geldi. Elyoya aslında girebilmeyi de başardı. Tekmeyi de atıyor.
O çok iyi kick.
BDD'yi aldılar. BDD düştü.
Armut girdi.
Devamı gelir mi? Ruler'ın başı dertte. Ruler da düştü. Clid de düştü. O ne ya? Rascal'ın üzerine gidecekler. Rascal'ın yalnız ultisi var mı? Evet, kullanabilir. Dikkat etmesi lazım yine de. Ya Mad Lions!
Rascal dışında sadece Yuumi kaldı. Orayı parçalarlar.
League of Legends'a dair bildiğiniz her şeyi unutun.
Aman Kaiser dikkat. Tek attı.
League of Legends'a dair bildiğiniz her şeyi unutun. Bu Mad Lions adının hakkını veriyor. Deli bunlar, deli.
Klasik Mad Lions.
Özellikle büyü hasarına karşı.
Evet.
Hem Kennen hem Syndra tehdidini ortadan kaldırmak istiyor. Clid'in üzerinde büyükçe bir hasar. Nami ultisi birazcık erken geldi. Tetiği beklenenden erken çekti. Sersemletme bu arada Clid'i güzel yakaladı. İçeri girecek Armut.
Ruler tek. Ruler.
Ruler'a döndü ama Armut'un başı dertte.
Oo tek.
Şimdi infaz Ruler'ı düşürebilecek hasar gelmiyor. Yuumi dünyaları iyileştirdi ve kefaretin de kullanımı Alev Ejder'inin Gen.G'ye gitmesi anlamına gelebilir. Clid canı biraz azaldı ama işte dediğimiz gibi umursamıyor.
Yalnız ilginç bir şekilde Humanoid Kaos fırtınasını Armut girdikten sonra peşine takmadı.
Alev Ejder'ine girme şansı olacak mı Elyoya'nın?
Oo.
Elyoya içeri geldi. Çalamadı ama Clid'de kalıyor.
Of tek yedi yalnız Rascal.
Skoru çıkarttı. Arkadan burada BDD geliyor. BDD gelmeden koruyucu meleğe soktular. Yuumi'yi aradan çıkartsınlar.
Life düştü.
Evet, Yuumi'yi aradan çıkarttılar. <laughs> Clid koruyucu melekte. Ruler da düştü yalnız. Kaiser hayatta 1'e 2 durumda. Alev ruhu rakipte. Önemli bekleme sürelerini aldı ama maçı bitirebilirler burada. Bakıyorum 26 saniyeye Armut geliyor ama.
Yok Armut doğacak. Yok hayır. Hayır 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 hayır. Maç bitmez. Maç bitmez.
Rascal'a dikkat etmek lazım. Humanoid başı dertte. Ultiyi de attı. Tekme güzel geldi. Yalnız Humanoid kucağına düştü arka tarafta Clid'in.
Tekme harika.
Yalnız Ragnarok yok Clid'in ve aldılar. Rascal'ı aldılar.
Rascal düştü.
Clid'in başı dertte şimdi.
Humanoid hayatta.
Clid.
Humanoid girmesin oraya geri. Aa, Rascal'ı da çıkarttılar.
Clid de düştü.
Mad Lions şapkadan tavşan çıkartmaya devam ediyor.
Çift ışından var. Onlar gelip geri gelecek. Elyo'ya ölme.
Ama Elyoya düşmesin. Elyoya düştü.
Eyvah.
Elio ya.
Bu baronu masadan kaldırır.
Aa iki çift ışınlanla gelip baron alacaklardı Elyo'ya.
Değiliz ne ya? Mad Lions, özür dilerim sevgili izleyiciler. Yani eminim Gen.G taraftarları da vardır bunu izleyen.
Armut.
Armut hasar almadı ama kitle kontrolünü yedi. Sersemletmeye tutmadı ve Yuumi ultisi.
Oo.
Armut'un da sonu oluyor.
Havaya uçtu.
O son otomatik saldırı gelen yani ciddi bir üstünlüktü 5v3'te aslında birazcık bunu
Sterak da yok tabi.
Bu 3'e 3 oynanır mı peki?
fırlatmış oldu Mad Lions.
Şimdi yaklaşıyor. Koruma güdüsüyle de birazcık daha yaklaşabilir. Ses dalgasını attı.
Çalar yalnız. Çal.
Çalamadı.
Aa.
İçeri giremedi bile.
Evet. Neden o?
Nami'den gelen ulti havaya sıçrattı. Clid'i hızlı şekilde eritmeye çalışıyorlar. O kadar hızlı bir eritme dünyası yok.
Oo BDD yok.
BDD çok hasar aldı. Syndra'nın olmadığı bir savaş. Humanoid de arkaya sıçratmak zorunda kaldı. Yuumi ultisinden kaçmak için Kaiser de...
Oo tek
Oy!
Oy, Humanoid düştü.
yedi.
Humanoid.
BDD av bir anda avcıya dönüşüyor Syndra'yı. Burada almayı başaramadı Ruler da. Burada Zhonya'sını kullandı.
Armut.
Rascal almayı başardılar o kadar ama. Clid şimdi Stera'da devreye giriyor. Kadim Ejderha'yı alabilirler. Elyoya bakalım burada bir sihir yapabilecek mi?
BDD ışınlanıyla geri gelecek buraya.
Ve Baron güçlendirmesiyle beraber de daha da hızlı geri döndü. Bütün gezegenler sıraya girdi. Elyoya'nın içeri girmemesi için de orada bir savunma çizgisi oluşturacaklardır. Önce ultiyi attı BDD. Sonra zayıfları acımaya attı. Elyoya'nın pozisyonundan haberdarlar. Arkaya doğru bir kurşun yağmuru geldi. Elyoya'dan içeri bir ses dalgası. Girdi içeri. Ya az kaldı kalsın çalıyordu ama sonuçta 48 dakika süren mücadelede sadece Kaiser hayatta ve çifte güçlendirmeye sahip olan Gen.G Kore'ye 3. birinciliğini getiriyor gruplarda. Bunun Çin'le Kore arasında geçmesi beklenen bir mücadele olacağını düşünüyorduk. Kaiser de koşup koşup öldü diyebilmemiz için son hamleyi gerçekleştirdi.
Takım arkadaşlarına koştu bence.
Mad Lions'dan iyi bir efor. Mad Lions'dan müthiş bir geri dönüş gruptaki ilk haftanın ardından.
48 dakika.
Çeyrek finallere ikinci seri başı olarak katılanlar kervanla onlar da katılıyor. Ve Gen.G Kore'ye 3. birinciliğini getirdi söylediğimiz gibi.